Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldunuz.
Muhammed Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Siz, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Burada bizleri izleyen izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz? Muhammed Bey kimdir diyelim? Kaç yıldır bu sektörün içerisinde?
Merhaba, ben Muhammed Muhammed Kattan. Biz on on seneden beri biz burada hizmet veriyoruz. E, otocam, otocam filmi, oto aksesuar, cam değişimi, oto kılıf, e, B B F kaplama, her şey yapıyoruz araçlar için.
Peki on yıldır burada hizmet sağlıyoruz dedik. Hatay Reyhanlı bölgesinde hizmetlerimiz devam ediyor. Peki burada firmamızda aslında aksesuar adı altında birden fazla hizmetlerimizi yapıyoruz. Şimdi burada arabalarımıza uygulamış olduğumuz yelpazelerimiz, hizmetlerimiz nelerdir? Ve aynı zamanda da biz burada aksesuar ürünlerinin satışını da yapıyoruz değil mi Muhammed Bey?
Evet, doğrudur.
Şimdi bunlar nelerdir? Detaylı bir şekilde sizlerden öğrenebilir miyiz? Buradaki ürün çeşitliliğimiz, yedek parçalarımız mevcut mu?
Bütün çeşitleri var bizde mevcut. Mevcuttur. Mesela B B F, B B F kaplama araçları, o koruma yapıyor. E, otocam filmi yapıyoruz. Bir de cam değişimi, cam değişimi hizmet yine yapıyoruz, veriyoruz. Evet.
Şimdi burada aslında kaplama ve B B F deniz sistemi hizmetini yapıyoruz. Peki buradaki hizmetlerimiz nasıl ilerliyor? Aslında bu hizmetimizin süreci nedir? Buraya gelen danışanlarımız sizlerle e, buraya gelmeden önce rezervasyon randevulu bir şekilde mi çalışıyorlar?
Evet, öyle bir şekilde çalışıyor.
Peki belli bir sürede mi yoksa saat diliminde mi hizmetlerimizi yapıyoruz?
Yok, saat, saatler çalışıyoruz hep.
Hı hı. Kısa sürede aslında burada hizmetlerimiz devam ediyor diyebiliriz. Peki e, burada bizlere gelen müşterilerimiz bizlere güven açısından nasıl güvenmeliler? Biz burada güveni nasıl sağlıyoruz?
Ee, biz ilk açtığı zaman e, temiz, millete e, güvendi bize. Bir de millet, biz yine millete güveniyoruz. E, temiz iş, millete temiz iş veriyoruz. Elhamdülillah bizim adımız artık e, Hatay'da.
Biliniyor burada, evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için, programımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim size. Sağ olun, teşekkür ederim.